Terörden nemalanan, terör olmayınca yok olup gideceklerini fark edenler öyle böyle konuşmaya başladılar. Şimdi bu Tülay Hatimoğlu önceki gün geçti kameraların karşısına, bağırdı.
Ya pozitif yönde bir kırılma gerçekleşecek, barışı inşa edeceğiz, ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek, her yer Gazze olacak.
Diyor ki ya bizim dediğimiz olacak ya da Türkiye Gazze olacak. Devlet Bahçeli bugün Tülay Hatimoğlu'na güzel bir şekilde bir cevap verdi.
Negatif kırılmadan bahsederek her yerin Gazze olacağını tehditvari üslupla iddia edenlere özellikle hatırlatırım ki Gazze zaten içimizdedir, yüreğimizdedir, gönlümüzdedir. Eğer yıkılmış Gazze'nin Türkiye'ye taşınacağını ima ediyorlarsa o zaman buna niyet ve teşebbüsü aklından geçirenlerin Siyonist barbarlıkla eş anlı şekilde açacakları karanlık cephenin makberleri olacağını bilmeleri, bunu da unutmamaları hayat ve varlıkları açısından mühim bir ihtar ve ikazımızdır.
Devlet Bahçeli bunu söylüyor, ikaz ediyor. Aklınızı başınıza alın diyor. Bak biz bir adım attık diyor. Bizim diyor iyi niyetimizi suistimal etmeyin. Bir süreç işliyor. Devlet Bahçeli bir adım attı. Terörsüz Türkiye sloganı ile yola çıktı. Cumhur İttifakı da bu işi tamamen destekliyor. Fakat gelin görün ki terörden nemalanan, terör olmayınca yok olup gideceklerini fark edenler öyle böyle konuşmaya başladılar. Şimdi bu Tülay Hatimoğlu, Tülay Hatimoğlu galiba, önceki gün bir geçti kameraların karşısına, bağırdı. Ne dedi? Dinleyelim bakalım.
Tarihsel bir kırılma anından geçmekteyiz. Bu tarihsel kırılma anında ya pozitif yönde bir kırılma gerçekleşecek, barışı inşa edeceğiz, ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek, her yer Gazze olacak. Bu bir süreç olacak ise, bir barış süreci inşa olacak ise, bu barış sürecinin Türk halkının kazanımları lehine neticelenebilmesi için siz değerli halkımızın mevcut olan mücadelesini katlayarak büyütmesi, katlayarak geliştirmesi gerekiyor.
Diyor ki ya bizim dediğimiz olacak ya da Türkiye Gazze olacak. Tehdit ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni Gazze tehdidiyle kendi çapında tehdit ediyor. Şimdi Gazze nedir abi? Gazze'de katliamlar oluyor. Gazze'de çocuklar öldürülüyor. Gazze'de hastaneler bombalanıyor. Gazze'de işte yaşlılar katlediliyor.
Gazze'ye. Şimdi Tülay Hatimoğlu bu konuşmayı yaptıktan sonra bir gün e, geçti ve bir açıklama yaptı. Ben dedi yanlış anlaşıldım. Benim konuşmam bağlamından koparıldı. Yani yalan tabii, geri adım attı. Birileri kulağını çekti. Sırrı Süreyya Önder de dünkü o görüşmelerden çıktıktan sonra ya arkadaşlar dedi, bu konu dedi o konuşma bağlamından koparılmıştır. Netice itibariyle biz bugün farklı bir şey konuşuyoruz, farklı bir yoldayız dediler. Devlet Bahçeli bugün partisinin grup toplantısında Tülay Hatimoğlu'na bir güzel bir şekilde bir tokat manyağı diyoruz ya zaman zaman. Buna cevap verdi. Bir dinleyelim arkadaşlar.
Elinde taşıdığı silahlarla yurt içinde ve yurt dışında hunhar ve menfur hedeflerin peşine düşen teröristlerin sonu ise ya toprağa düşmek ya da demir parmaklıkların ardına düşürülmek olacaktır. Negatif kırılmadan bahsederek her yerin Gazze olacağını tehditvari üslupla iddia edenlere özellikle hatırlatırım ki Gazze zaten içimizdedir, yüreğimizdedir, gönlümüzdedir. Eğer yıkılmış Gazze'nin Türkiye'ye taşınacağını ima ediyorlarsa o zaman buna niyet ve teşebbüsü aklından geçirenlerin Siyonist barbarlıkla eş anlı şekilde açacakları karanlık cephenin makberleri olacağını bilmeleri, bunu da unutmamaları hayat ve varlıklar açısından mühim bir ihtar ve ikazımızdır.
Evet, yani Devlet Bahçeli bunu söylüyor, ikaz ediyor. Aklınızı başınıza alın diyor. Bak biz bir adım attık diyor. Bizim diyor iyi niyetimizi suistimal etmeyin. Şimdi bu e, Bahçeli'nin çağrısı sonrasında gelişen bütün bu süreçte işte İmralı'ya ziyaret, heyetler vesaire falan filan. E şimdi tabii gocunanlar var, rahatsız olanlar var, istemezük diyenler var, ayak diretenler var, olmaz diyenler var. Ersan Şen mesela kendini yırtıyor. Ya arkadaş biraz oku ya, yani süreci oku. Ben dün Kemal Öztürk benim ziyaretime geldi buraya. Kemal Öztürk zaman zaman iktidara muhalif olan bir gazeteci. Ve şöyle bir ifade kullandı. Ben dedi Suriye'ye gidip geldikten sonra iktidarın dış politikasıyla ilişkili eleştirilerimi sıfırladım dedi. Neden dedim? Oraya gidip yaşamak lazım. Türkiye'nin gücünü orada fark ediyorsun dedi.
Muhteşem bir şeyler olmuş Hadi Özışık. Şimdi bunu adam gidiyor, görüyor, okuyor, anlıyor. Yani kafasının içindeki paslı çengeli devreye sokmuyor. Diyor ki ya arkadaş burada bir doğru var yani. Doğruyu kabul etmek lazım. Bir zamanlar Engin Altay ne diyordu? Bu AK Parti dünyanın en güzel şeyini de yapsa biz alkışlamayız diyordu.
Sayın Muş bilmelidir ki bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim. Evet.
E ne oldu? Alkışlamayınca hizmetler aksıyor mu? Hayır. Çalışmalar şey oluyor mu? Kesintiye uğruyor mu? Hayır. Mücadele devam ediyor mu? Evet. O zaman arkadaşlar tam da Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi gocunan gocunsun abi. Devlet Bay, Devlet Bey, Sayın Bahçeli bugün duygularımıza tercüman oldu. O konuşmayı da bir dinleyelim.
Hayatıyla haysiyeti ters köşe olan, olmuş, olmuşların bize anlatacak, bize aktaracak, bize güzergah tayin edecek bir şeyleri olmaz, olamaz. Gocunan gocunsun, hoplayan hoplasın diyorum ki terör musibeti bitecek, kardeşlik bilenecek, Türk milleti rahat bir nefes alacak. Milli birlik ve beraberliğimizin sancağı herkesin gölgesinde toplayacak, toparlayacak. Doğudan batıya, kuzeyden güneye türkülerimiz söylenecek, oyun havalarımız çalınacak, eller birleşecek, kem gözler def edilecek, kekik kokulu dağlarımızda papatyalar toplanacak. <coughs> Kanunsuz ve gayrimeşru şekilde elinde taşıdığı silahlarla yurt içinde veya yurt dışında hunhar ve menfur hedeflerin peşine düşen teröristlerin sonu ise ya toprağa düşmek ya da demir parmaklıkların ardına düşürülmek olacaktır.
Bu kadar net. Bir, yani niye gocunuyorsun arkadaş ya? Ya Türkiye'de bir yıllardır, kırk yıldır, elli yıldır terör belası bir başımızda. elli yıldır. Onca şehit verdik, onca insanımız öldü. Yeter diyor Devlet Bahçeli. Buna niye ayak diretiyorsun birader?